Kırdın ise bir gönlü, bekle hissen bir ah var. Sabrıyla çeklendi. Derde derman, Allah var. Yerin altı bir dünya, nice şah, padişah var. Mağrur olma ey fani, baki bir tek Allah Hakkın ipi pek kavi. Sen de sarıl. Felah var. Kalbin ile kıl seçte. Çare kılan Allah var. Geçmez asi zor gece. Sonra mutlak sabah var. Çeksen eza bin türlü sabrı veren Allah neden ona çok verdi? Deme, şirktir. Günah var. Gafil, onu hak böldü. Mülke sahip, Allah var. Nefsin içi hep fitne. Sana düşman cenah var. Kurun işi düz gitme. Yolu çizen Allah var. Tutmaz aşı her kanda. Kanı bozan tamah var. Haram aşı gel yeme. Seni gören Allah var. Kullar iki cins gibi. Teni beyaz, siyah var. Sakın o lahor görme. Rengi süren Allah var. Milleti iyi, bak hele, türlü çeşit ilah var. Görmez ama göz tabi, sade bir tek Allah var. Dönen aya bak hele, gökte süren semah var. Sistem bir halde, çarkı kuran Allah var. Eşer, o da gel yanma. Tahtı yıkan çok şah var. Çekip okur, çekip oku, vur kalbi. De ki, sevdam Allah var. Mazlumahı çok kötü. Sonra gelen eyvah var. Daima hep hami. Sesi duyan Allah var. Sözün özü, hak böyle. Başka nasıl izah var? Haktan öte yok başka. Haydi deyin. Allah var.